Dünyanın uydusu Ay ile yön bulma yöntemlerini açıklamaya başlamadan önce bir soruluk bir test uygulayalım. Resimdeki şahıs denize doğru bakıyorsa sizce hangi şehirde bunu yapıyordur? A. Antalya, B. Samsun. Düşünmek için beş saniye süreniz var. Doğru cevap Antalya olacaktır. Bunun sebebini açıklayacak olursak resimde görülen ayın şekli hilal olup hilalin iki ucundan aşağıya doğru bir düz çizgi çizdiğimizi hayal edelim. Bu düz çizginin aşağı ucu daima güney yönünü gösterecektir. Resimden de anlaşılacağı üzere hilalin iki ucundan aşağıya doğru çizilen hayali çizginin alt kısmı güneyi göstermektedir. Dolayısıyla resimdeki şahsın denize baktığı yön güney olduğundan bulunduğu yer Antalya'dır. Eğer Samsun'da olmuş olsaydı bulunduğu yerden denize baktığında hilali göremeyecekti. Siz de gökyüzünde hilal olduğu zaman iki ucundan hayali bir çizgiyi aşağıya doğru çizerek yönünüzü bulabilirsiniz. Bir diğer yöntemden bahsedecek olursak, ay güneş batmadan önce görünüyorsa ayın ışıklı tarafı batı yönünü gösterir. Bunun sebebi güneş batıdan battığı için ve ay da güneş ışınlarını yansıttığı için ayın ışıklı tarafının batı yönünü göstermesidir. Eğer ay gece yarısından sonra görünüyorsa ayın ışıklı tarafı doğu yönünü verir. Bunun sebebi güneşin gece yarısından sonra dünyanın güneş etrafındaki dönüşünden dolayı güneşin gece yarısından sonra bulunduğumuz konumun doğu yönünde yer almasıdır. Bu videoda uydumuz ayın yön bulmadaki etkisini anlattık. Siz de videoyu beğendiyseniz beğen ifadesine tıklayarak yeni videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.